Merhabalar, bugün konumuz oldukça farklı. Temel analiz. Evet, sıkça bana hocam neden temel analiz anlatmıyorsunuz diye soruyordunuz. Ben de bundan biraz çekiniyordum açıkçası. Çünkü temel analiz daha çok sınıfta olan, belki yüz yüze yapılması gereken bir eğitim şekli olduğunu düşündüğüm için o nedenle teknik analizi tercih etmiştim, grafikler üzerinde anlatma yöntemini. Bu defa sizlerden gelen bu sıkça talepleri kıramayarak bir deneme yapma ihtiyacı hissettim. Bugün size temel analizin giriş videosunu anlatacağım. Birçoğunuz belki bu konuyu biliyordur. Ancak bu henüz yatırım işine yeni başlayanlara temel bilgileri veren bir eğitim olacak. Bundan sonraki gidişata göre tabii ki bu eğitimin göreceği ilgiye göre ve sizlerin de katkılarına göre, taleplerinize göre şekil alacak. Bu başlangıç seviyesindeki bir numaralı temel analiz videosu olduğunu düşünün. Yani henüz yeni başlayanların ilk izleyeceği video. O nedenle birçoğunuz burada anlatılanları biliyor olabilirsiniz. O nedenle hoşgörünüze sığınıyorum. Onlar için de belki de bir tekrar olacaktır. Ancak özellikle hatırlatmak istiyorum. Bu ilk kez bir video olduğu için temel analiz konusunda sizin geri bildirimleriniz ve önerileriniz benim için çok değerli olacak. Eğer bu video beğenilirse böyle videoların devamını gelmesi için konuların neler olması konusunda bana yardımcı olmanızı isterim. Hangi konuları anlatmamı isterseniz onları yine videonun yorumlar bölgesinde anlatmanızı isterim. Peki, bu bir başlangıç videosu. Ne demiştik? Burada daha çok biz temel analizin ilk videosunu, ilk slaytını anlatacağız. İlk konusunu anlatacağım. Temel analiz piyasalar için en önemli analiz yöntemlerinden birisi arkadaşlar. Genellikle benden hep teknik analiz duymuşsunuzdur ancak benim daha çok önem verdiğim konu, bir numaralı konu temel analizdir. Tamam. Çünkü temel analiz bir varlığın, bir yatırım enstrümanının gerçek değerini belirlemeye çalışır. Teknik analiz biraz daha farklı. Uzun vadeli bir yatırım aracıdır. Büyük resmi görebilirsiniz, daha uzağa görebilirsiniz. Bunun için size temel analiz rehberlik eder. Özellikle hisse senedi piyasalarına, takipçilerin büyük çoğunluğu kripto yatırımcısı belki ama özellikle yatırımcılık arkadaşlar, her zaman söylüyorum bunu, kripto yatırımcılığı bir şeye pek ben inanmıyorum. Yatırımcılık nerede kar var, nerede fırsat var, nerede bir imkan var, oraya yönelen kişidir yatırımcı. Değilse kriptocu, hisseci, altıncı diye bir yatırımcı, o gayrimenkulcüyüm ben abi diye bir yatırımcı yok. Peki, Temel analiz en çok hisse senedi piyasalarında kullanılır. Çünkü çok daha farklı birçok alana bakmak gerekir temel analiz olarak. Ancak muhakkak temel analizi değerli metallerde yapıyoruz, emtialarda yapıyoruz, hatta kriptolarda da temel analiz yapıyoruz. Birçok kriptoyu takip eden analisti ben Twitter'da görüyorum ya da X'te görüyorum. Çok güzel temel analizler yapıyorlar onlar da. Peki ondan sonra gelelim bir sonraki slayda. Önce ne yapalım? Temel analizle teknik analizin farkı neymiş bunu konuşalım. İkisi arasında fark var. Belli. Temel analiz bir varlığın ya da bir enstrümanın, bu bir hisse senedi olabilir, altın, kripto her neyse bunun temel değerini yani içsel değerini analiz eder. Onu bulmaya çalışır. Bugünlerde bu hisse ya da bu yatırım enstrümanı ne kadar eder, kaç dolar, kaç lira eder, etmesi gerekir. Onu bulmaya çalışır. Bu süreçte finansal tablolara bakar. İlgili şirketse, bu bir hisse senedi ise yönetim kalitesine, şirketin faaliyet gösterdiği sektörlere, piyasadaki genel trendler gibi faktörleri inceler. Tabii ki bu anlamda temel analiz uzun vadeli yatırımlar için uygundur. Temel analiz yapan bir analist kısa vadeli dalgalanmalarla ilgilenmez arkadaşlar. Bunlarla biraz daha çok teknik analistler ilgilenirler. Dolayısıyla temel analizi yapan bir analist bir enstrümana yatırım yaptıysa onun X periyot sonraki değerini zaten tahmin ederek yaptığı için yatırım o periyoda kadar, o sürecin sonuna kadar bekler. Aradaki dalgalanmalar onun için çok önemli değildir. Teknik analiz ise ne yapıyordu? Fiyat hareketlerine, sadece fiyata odaklanıyordu. Temel analizde baktığı o finansal tablolar, işte efendim bu şirketin gerçekte edeceği değeri vesaire gibi şeyler hiçbir şekilde ilgilenmiyor. Gözü kapalı sadece fiyat hareketine bakıyor. Yani grafiğe bakıyor. İşlem hacmine bakıyor. Tabii ki grafikte bulunan fiyat hareketi ve işlem hacmine odaklanıyor. Ve buna bakarak gelecekte olabilecek fiyat hareketini ya da şu anda neler olabildiğini, olacağını tahmin etmeye çalışıyor. Teknik analiz daha çok kısa vadeli yatırımlarda sıkça kullanılır ama orta vade ve uzun vadede de teknik analiz kullanılır. Teknik analiz fiyat hareketlerini içerdiği gibi piyasa psikolojisini de anlar. Panik hareketi, volatiliteyi görür, değil mi? Piyasadaki psikolojiyi ve yatırımcı davranışlarını da görür arkadaşlar. İkisi arasındaki farkı kabaca böyle anlatırız. Özetlersin nedir? Temel analiz şirketin ya da ilgili enstrümanın iç dinamiklerini İnceler ve bir değerleme yapar. Bunun ederi budur diye. Teknik analiz ise fiyat grafikleri, işte volüm, hacimler ve bir takım göstergeler üzerinden sinyalleri yakalamaya çalışır. Alım satım sinyalleri yarattırmaya ve onları yakalamaya çalışır. Uzun vadeli yatırımcılar kesinlikle temel analizi tercih ederken, kısa vadede kullanılmaz temel analiz çünkü, kısa vadeli yatırımcılar ise teknik analizi tercih ederler. Yani şu demek değil bu, teknik analiz sadece kısa vadede kullanılır demek değil ama kısa vadeli yatırım yapacaksanız muhakkak teknik analiz biliyor olmalısınız. Zaten şu anda ilk kez bu videoyu izleyenlere ben küçük bir hatırlatma yapayım. Tesadüfen geldiyseniz kanala benim 100'den fazla teknik analiz videom var. Lütfen onları da izleyiniz. Evet, devam edersek bir sonraki slayta hisse senedi piyasalarında efendim temel analiz nasıl yapılırmış onu bir konuşalım. 3 tane kalem var işte. Bir, finansal tabloları inceleme, yönetim kalitesinde çok önemli. İnsanlar hep finansal tabloları incelemeye bakıyor. İşte ben temel analizi yaptım diyor. Ama oysa yönetim kalitesinde değerlendiriyoruz. O şirket kimler tarafından yönetiliyor. Aynı zamanda ya da kadrosu nasıl, insan kaynağı diye bir değer var arkadaşlar. Bazı şirketler insan kaynağının da bilançoya yazılabilmesini istiyorlar. Keşke öyle bir değerleme olsa. Çalışanların profili, hani öyle bir şirket vardır. Hani çok kaliteli, çok iyi okullardan mezun, çok deneyimli, piyasadaki çok özel insanları çalıştırıyordur. CEO'su, CFO'su, pazarlama yönetimi en kaliteli kişilerdir. Ama bilançolarına görünmez bu. Değil mi? Bir değer olarak işte efendim bizim şirketin CEO'su 1 milyon dolar değerindedir diye bir şey görmeyiz. Sadece finansal rakamları görürüz. O nedenle finansal tabloları incelerken şirket yöneticilerini veya çalışanlarını değerleyemeyeceğimiz için o tablolarda, bilançolarında yönetim kalitesini ayrı bir kalemde değerlendirmeliyiz. Öyle efsane CEO'lar vardır değil mi? Örnekler vermeyeyim. Neyse. Onlar şirketin kaderini belirlerler açıkçası. Endüstri analizi de diğer önemli bir konudur arkadaşlar. Kabaca size hani bu finansal tablolar neler olduğunu, temel analizin neler olduğunu anlatmaya çalıştım herhalde, değil mi? Bundan sonraki slayda geçersek, ha bu da nedir? Değerli metaller emtia ve emtialarda nasıl bir yapılabiliyormuş temel analiz, ona bakalım. Değerli metaller ve emtialar yatırımcıların çok fazla ilgisini çeker. Hele ki altın ve gümüş bunlar için en çok ilgi çekenlerdir. Ancak bunlarda da biz temel analiz yapıyoruz arkadaşlar. Mesela altın ve gümüşte nasıl temel analiz yaparız? Efendim enflasyona bakarız, faiz oranlarına bakarız. Tabii ki bunlar biliyorsunuz değil mi? Türkiye'deki enflasyon ve Türkiye'deki faiz oranları değil. Enflasyon oranı ve faiz oranı, enflasyon miktarı ve faiz oranı Altının, değerli metallerin fiyatını etkiler. Jeopolitik riskler fiyatını etkiler. Hani hep diyoruz ya işte Orta Doğu'da bir kriz çıktı, savaş mı olacak, o mu olacak, bu mu olacak ya da değil mi? Buradaki birçok jeopolitik riskler, oluşabilecek jeopolitik risklerden değerli metallerin fiyatları etkilenir arkadaşlar. Ekonomik belirsizliklerden de etkilenir değerli metaller. Çünkü değerli metaller altın, gümüş, neyse platin aklınıza gelen bunlar piyasadaki belirsizliklerde dönemde insanlar bu enstrümanlara yönelirler. Çünkü bunlara hani hepiniz duymuşsunuzdur, güvenli liman deniyoruz. Yani bir dalgalanma olduğunda, bir risk oluştuğunda insanlar, yatırımcılar değerli metallere yönelirler. Peki dolayısıyla temel analizini yaparken bunların enflasyona bakıyoruz, faize bakıyoruz az önce anlattığım gibi. Efendim jeopolitik bir risk var mı? Onlara bakıyoruz. Hatta değerli metallerde eğer takip edebiliyorsak rezervleri öğrenmeye çalışıyoruz. Tüketimi öğreniyoruz. Örneğin Hindistan'daki düğün sezonunu takip ediyoruz. Değil mi? Bunlar aslında bunun hep temel analizi diye düşünebiliriz. Aynı şekilde emtiada da temel analiz vardır. Bunlarda da arz talep dengesine bakabiliriz. İklim koşullarına bakabiliriz. İşte tarıma bakabiliriz. Kötü hava koşulları örneğin üretimi azaltır. Emtiaların üretimini azaltabilir. Efendim yine enerji talebindeki bir artış petrol fiyatını yükseltebilir. Buna benzer şeylere bakarak emtialarla ilgili de bir temel analiz yapabiliriz. Peki kripto piyasaların temel analiz. Birçoğunuz bunu iyi biliyordur, öyle düşünüyorum. Çünkü kriptolar benim takipçilerim dediğim gibi genç nesil galiba daha çok ve dolayısıyla kriptoları çok iyi biliyorlar. Şimdi kriptolarda bakın 4 tane kalem çıkardım. 4 kalemde temel analizi yapabiliriz. Yine hiç grafiğe bakmıyor bunlar tabii ki. Sadece temel analizine bakıyor. İşte proje takımı çok önemli. Kim yapıyor bunu? Nasıl bir ekip bunu üretiyor? Geçmişte nasıl bir şeyler yapmışlar mı? Geçmişte böyle projeler yapmışlar mı? Ne bileyim deneyimli mi ekipler? Dolayısıyla geçmişte yapmaları onu anlatıyor. Açık kaynaklı mı gibi, gibi özelliklere bakıyorlar. Teknoloji çok önemli. Kullanılan blockchain altyapısı güvenli mi? Yenilikçi mi? Bunlara bakmak lazım. Kullanım alanları, işte yani bu proje nerelerde kullanılabilir? Gerçekten bir uygulama alanı var mı? Yani işe yarayacak bir proje mi? Ona bakılabilir. Topluluk desteği var mı? Aktif bir kullanıcı veya geliştirici topluluğu var mı? Büyük bir aktif topluluk olan projelere duyulan güveni gösteriyor. Arkasında büyük bir topluluk varsa bu projeye olan güveni gösteriyor. Örneğin Bitcoin gibi köklü projeler büyük bir topluluğa ve benimsenmeye sahipken yeni çıkmış bazı projeler ise böyle değildir. Dolayısıyla onlar spekülatiftir. Hani görüyoruz ya bazen günümüzde mesela Trump coin var. Bir günde %150 artı yapıyor, ertesi gün %180 eksi yapıyor gibi, değil mi? Bunlardan ziyade Temel analizi güçlü olanlar nedir? Bu büyük coinlerdir. Şimdiden bunu Bitcoin'e çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ardından Ethereum'u söyleyebiliriz. Ardından başka büyük, güçlü, arkalarını güçlü destekleyen olduğu coinleri söyleyebiliriz. Bakın hiçbir şekilde grafiğe bakmadan yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Yaptığım analiz yapmaya çalışıyoruz. Çok temel düzeyde tabii ki bu yaptığımız analiz. İşte buna temel analiz diyoruz arkadaşlar. Peki bir sonraki slaytımızda temel analizin tabii hepsinde avantajları, dezavantajları olduğu gibi temel analizin de bazı avantajları ve dezavantajları var. Avantajlar nedir mesela? Çok hep konuştuk bunu. Efendim uzun vadeli yatırımlar için güvenlidir. Bir kere uzun vadeli bir yatırım yapacaksanız muhakkak temel analizi bakmalısınız. Tamam. Daha güvenli bir sonuç üretir. Yani küçük dalgalanmalardan etkilenmez vesaire. Bir diğeri ise daha az spekülasyona açıktır. Yine uzun vadeli bir yatırım yaptığınız için ve temel olarak yaptığınız analiz zin sonucunda hissenin değerlemesini yaptığınız veya yatırım enstrümanının ve ucuz buldunuz diyelim ki. Dolayısıyla bir al sinyali ürettiniz bir temel analize göre. Çünkü bilançosu çok iyi, işte efendim yatırımları var, projeleri var, endüstri rekabette çok iyi konumda, çok iyi bir yönetim var. Ne yapıyorsunuz bunlar buldukça riski azalıyor yaptığınız yatırımın. Bu saydıklarınız ne kadar olumluysa, ne kadar başarılı bir temel görünüm varsa ilgili yatırım enstrümanının riski o kadar azaltıyorsunuz demektir. Dolayısıyla bu tür özelliklere, olumlu temel özelliklere sahip şirketler kısa vadeli volatilitelerden etkilenmezler veya etkilenseler bile gideceği limandan vazgeçmezler. Kolay kolay vazgeçmezler arkadaşlar. Bu nedenle temel analizin riski daha düşüktür. Tamam. Bir diğeri de ne işimize yarar? Ya o yatırım yaptığımız enstrümanın gerçek değerini bulmaya çalışırız. Bugün 100 liraya satılan A hissesi yani aslında 1000 lira eder. Sen onu yakalıyorsun. Şirketin karlılığına bakıyorsun. İşte birçok az önce saydığım bir sürü özelliğine bakarak bir fiyat değerlemesi yapıyorsun. 100 liralık ya 1000 lira edecek bir şirketi 100 liraya ya da bir enstrümanı 100 liraya bugün alabiliyorsanız eğer temel analizi yaparak yani gerçek değerini anlamışsınızdır ve o değere bir gün ulaşacak demektir. Tamam. Bunun tersi de olabilir arkadaşlar. Temel analiz yaparak sat sinyali üretilme. Yani bugün bu şirket, isim almayalım değil mi? Çok popüler şirketler var. Çok hızlı prim yaptırmış. Alalım mı? Neyse almayalım. İsim almayalım. Bugün 1000 lira karşılığında işlem görüyordur ama bakıyorsunuz temel analizini yapıyorsunuz. Ya bu şirket 150 lira anca eder yani. Bugün 1000 lira ise eğer bütün kapsamlı bir temel analizini yaptıysanız o şirket de sizde varsa sat sinyali oluşturmuştur size. Yani bu şirket şu an 1000 liraya kadar çıkmış ama yani bu 150 lira, 200 lira, 300 lira eder. Satmalıyım ben bunu deyip sat sinyali üretebilirsiniz. Tamam.
Peki dezavantajları yok mu? Olmaz olur mu? Her türlü analizin avantajları, dezavantajları var. Bunun dezavantajı da tabii karmaşıktır. Çok fazla zaman alır. Çok detaylı bir analiz süreci gerektirir. Uzun bir çalışma gerektirebilir. Bu nedenle zahmetlidir. Küçük kısa vadeli işlem yapıyorsanız kısa vadede yanıltır. Yani çok fazla dalgalanmaya maruz kalabilir. İşte bir haber çıkar, bir şey olur. O zaman şirket fiyatı dalgalanır. Eğer kısa vadeli yatırımcıysanız bu sizin için risklidir yani. Daha doğrusu riskli demeyelim de sizi heyecanlandırabilir. Ve kısa vadeli dalgalanmaları bize göstermediği için, bize göstermez. Nihai bir yıl sonra, 1,5, 5 yıl sonra, x zaman sonraki dalgalanmaları, işte daha doğrusu fiyatları bize tahmin etmemize yarar. Şu anki bu önümüzdeki ayki dalgalanmayı bize göstermez. Dolayısıyla mesela anlık piyasadaki anlık değişikliklerden etkilenebilir. Bunu da bize göstermez. Tamam. Peki. Bir sonraki slayta geçelim. Kimler kullanmalı? Haydi bakalım bunu kimler kullanmalı? Belli. Uzun vadeli yatırımcılar kullanması lazım bunu. Birinci sırada bu. Uzun vadeli yatırımcıysanız yatırım enstrümanınızın temel analizini mutlaka yapmalısınız arkadaşlar. Bakın çok açık söylüyorum, mutlaka. Teknik analize bakarak uzun vadeli yatırım yapılmaz. Teknik analiz de uzun vadeli yatırımı gösterir elbette. Ancak ana trendi gösterir, büyük trendi gösterir belki ama mutlaka onun elinizde, cebinizde uzun vadeli yatırımı yapılmış, temel analizi yapılmış olmalı arkadaşlar. Tamam. Uzun vadeli yatırımcılar bu temel analizi mutlaka yapmalı. 2. Değer yatırımcıları. Kim var aklınıza ilk gelen? Warren Buffett geliyor benim aklıma. Warren Buffett biliyorsunuz hani 20 yıl vadeli, 5 yıl vadeli, 10 yıl vadeli ucuz ucuz şirketlerin hisselerini alıp muazzam paralar kazanabiliyorlar. Yani piyasa değeri düşük olan ancak potansiyeli yüksek olduğunu gördüğünüz şirketlere ya da hisselere ya da enstrümanlara ya da coinlere her neyse yatırım yapmalıyız. Bunu da piyasa değeri yani potansiyeli yüksek olduğunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Grafiğe bakıp omuz baş omuz toboyu görerek <laughs> anlamıyoruz önce. Önce temel analizini yapıyoruz. Diyoruz ki bu şirket yaptığım şu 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 kapsamlı temel analize göre ya da bu coin ya da bu emtianın ederi şu kadar ediyorken bugün çok ucuz almalıyım deyip almalısınız. Tamam. Tersi de geçerli arkadaşlar. Tamam. Sat sinyali de az önce anlattığım gibi. Peki başka kimler? Portföy yöneticileri. Portföy yöneticileri teknik analizden ziyade temel analiz yaparlar arkadaşlar. Şirketlerin ve ilgili enstitü veya ilgili enstrümanı çok yakın izlerler, çok yakın takip ederler. Yöneticilerini dahi bilirler bunlar. Çalışanları, üst düzey yöneticilerini dahi bilirler. Bunlar uzmanlar.
Dolayısıyla kararlarını temel analize belirlerler portföy yöneticileri. Tabii ki teknik analizden de faydalanırlar ama portföy yöneticileri temel analisttir arkadaşlar. Tamam. Yani temel analiz çok önemli bir analiz aracı. Tamam. Tekrar diyorum, bu bir başlangıç seviyesinde bir videodur. Sadece size temel analizi tanıtmak için ve muhakkak birçoğunuz biliyordur temel analizin ne olduğunu, onlara pekiştirmek için anlattığım bir şey. Peki, sonuçlar ve öneriler. Çok uzun olmayan bir video oldu çünkü başlangıç seviyesinde olduğunu bir kez tekrar edeyim. Yine sizden gelen yorum ve önerilerle spesifik konuları, temel analizde merak ettiğiniz, işte cari oran nedir, işte efendim bilanço nasıl okunur, bilanço nasıl okunur çok da detaylı bir konu değil, çok kapsamlı bir konu ama yani temel analizle ilgili merak ettiğiniz önemli konuları da yine yorumların altına yazarsanız o konularla ilgili de video çekebilirim. Ya da belki diyebilirsiniz, hocam siz teknik analizi çok güzel anlatıyorsunuz, iyi hoş ama bu temel analiz bu şekilde olmaz derseniz ben de size katılıyorum zaten. Anlayışla karşılarım ve zaten ben de benzer fikirdeyim. Temel analizle ilgili pek video çekmeyiz. Yine teknik analizle ilgili sizden gelen taleplere göre doğrultusunda teknik analize devam ederiz arkadaşlar. Tamam. Peki sonuç ve öneriler kısmına geldiğimizde klasik kural. Öğrenmeye devam ediyoruz. Ben de hala öğreniyorum. Mesela bu videoyu çekerken bile hazırlandım. Slide nasıl yapılır, nasıl daha etkili koyabilirim, nerelere en az lafla en çok nasıl anlatabilirim onu çalıştım. Sürekli öğreniyoruz. Sizlerden gelen yorumlardan da öğreniyorum bazen ben. Siz de dolayısıyla öğrenmeye devam edeceksiniz. Çünkü temel analiz çok geniş bir konu arkadaşlar. Tamam. Yani bir şirketin, bir enstrümanın, emtianın, kriptonun temel analizi yaparken çok kapsamlı, özellikle hisse senetlerinin arkadaşlar, çok kapsamlı araştırmalar yapmanız gerekir, öğrenmeniz gerekir. Bu nedenle buna dikkat edin. Yeni araştırma yapın diyor. Araştırın, her şeyini inceleyin. Şirketin yöneticisinden, sektöründen, bilançosundan, geçmiş yıllardaki bilançosundaki gelecekle ilgili yatırımlarından, sahip olduğu münhasırlıklardan, bazı lisanslar vardır, çok rekabetçidir vesaire gibi. Tabii her yerde olduğu gibi yatırımcılığın temel kuralı sabırlı olun arkadaşlar. Çünkü özellikle temel analiz, hep söyledim bu sunumda, uzun vadeli bir araçtır. Yani yaptığımız temel analizin sonuçlarını uzun vadede göreceğiz. Bu bazen 1 yıl, 5 yıl, 3 yıl ya da Warren Buffett gibi işte 20 yılda <laughs> sürebilir, 20 yılda meyvesini yiyebilirsiniz. Sabırlı olun. Tamam, bugünden yarın olacak bir şey değil. Sizin yaptığınız iyi analizin sonucunu anlık dalgalanmalar, gelişmeler, piyasalarda oluşan haberlerden çok fazla etkilendirmeyin kendinizi. Sonuca odaklanın. O nedenle Uzun vadeli olduğu için sabırlı olmanız gerekir. Sevgili arkadaşlarım, sunum bu kadar sürdü. Umarım bu basit ilk başlangıç seviyesindeki temel analiz tanıtım videosu gibi olursa temel analiz nedir'i çok basit olarak anlatmaya çalıştım. Umarım başlangıç için güzel ifade edebilmişimdir anlatmak istediklerimi. Tekrar ediyorum, çok fazla tekrar oldu biliyorum ama eğer ki bu tarz temel analizle ilgili de videolar gelmesini isterseniz, bilmiyorum yararlı olabilecek mi, bu test anlamında oldu. Yorumlara şu konuları istiyorum diye yazın ki ben o konuları anlatayım. Çok fazla konu var çünkü, onları anlatayım. Ya da tekrar ediyorum, ya hocam teknik analiz daha iyi, siz odağınızı değiştirmeyin. Teknik analizde biz devam edelim diyebilirsiniz. Bunu da lütfen yazarsanız sevinirim. Benim alacağım aksiyon bu videonun izlenmesi, sizden gelen ilgilere göre hareket edeceğim. Sizlerden gelen yorumlarla hareket edeceğim. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.